Human Design nedir ve ne değildir?
Human Design doğduğumuz an itibarıyla olmamızı gösteren, olmamız istenen bir kişiliği yaratıyoruz ve olduğumuzu sandığımız bir kişiliğe sahip oluyoruz böylelikle. Çünkü ebeveynlerimiz, öğretmenlerimiz, arkadaşlarımız, komşularımız hep olmamız gereken bir yapı varmış gibi hep onu yapmaya, onu öğrenmeye bizi yönlendirirler ve sonrasında da biz bir olduğumuzu sandığımız bir kişiliği var etmeye başlarız. Ancak aynı zamanda olduğumuz bir kişiliğimiz vardır. Ve olduğumuzu zannettiğimiz kişilikle yaşamın içinde hareket etmeye başlarken olduğumuz kişiliği unuturuz. İşte Human Design bize olduğumuzu sandığımız kişiliği ve olduğumuz kişiliği aynı anda gösteren bir bilimdir aslında. Farklılaşma bilimidir. Bize kendi öz varlığımızın hareket yörüngesini ve hareket halini gösterirken aynı zamanda yürüdüğümüz hareket yörüngesinin de farklılıklarını bize sunan bir sistemdir.
Ne değildir peki?
Fal değildir öncelikle. Burada mistik ya da medyumluk bir yapı yoktur Human Design'ın içinde. Bir din ya da bir inanç sistemi de değildir. Human Design bir farklılaşma bilimi adı altında geçen bir bilimdir. Ve Ra'nın çok güzel bir sözü vardır. Bu sisteme kimse inanmak zorunda değil. Ancak yanlış olduğunu lütfen ispatlayın der.